Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün eee, soru cevap videosu çekeceğiz. Yani nasıl bir soru cevap? Ben Hilal'e sorular soracağım. Eee, en çok kim ona uyarsa kafasına yavaşça terlikle vuracak. Neyse işte burada on tane <laughs> on tane sorularımız var. Şöyle. Hilal'le birlikte yazdık bunları. Şu dördünün haberi yok. Böyle on tane soru var. Neyse hadi başlayalım. İlk sorumuzla başlıyoruz o zaman. Eee, en çok kim yaramaz? <laughs> Tamam. En çok kim seni üzer? Hep o ikisinden devam ediyoruz. Tamam. En çok kim akıllı? Ee, en çok kim para harcar peki? Tamam. Ee, şu anda beşinci sorudayız. En çok kardeş canlısı hangisi? Yani en çok kardeşini seven? <laughs> Tamam. Ee, en en çok en çok kim duygusal? Her şeyi ağlayan böyle ama sebeplice ağlayan. Tamam. En çok kim seni dinler, akıllı durur yani sana karşı? Tamam. Ee, en çok kim tarzına düşkündür?
Yani yani.
Tamam. En çok kim e, en çok kim hayvan canlısıdır? Yani hayvanları sever, besler.
Ben, ben ya.
E, en çok kim çenesi annesini üzer? Tamam, bitti. on tane sorumuz bitti.
Ya ben
Şimdi kameraya bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.